Ladies and gentlemen, this is the dream of everyone. Hello everybody. This
Abi dubaları geçiyorum. O derinliğin dibine indim.
Tatile geldik buraya işte. Aslında tatile gelmedik, <laughs> okumaya geldik. Ama burası çok sıcak olduğu için hem okuyoruz hem denize geliyoruz, geziyoruz. Yani ben aslında başka Trabzonluyum. Trabzon'da şu an denizin yanından bile geçemezsin soğuktan ama burada herkes gördüğünüz gibi. Deniz çok güzel bu arada. Suyu da güzel. Tertemiz. Hava da çok güzel.
Tatil zamanını yaşıyor. Yalnız bu sene turizm bayağı bölüyor. Yani bu sene istediğimiz şeye varamadık, kotaya varamadık. Gelen turistlerin de çoğu Rus'tu. Yani İran'dan gelenler çoğudu. Bu sene istediğimiz gibi gitmedi. Evet, son tatil sezonun keyfini çıkarmak için geldim.